Resmio masa planının işlevlerini ve olanaklarını daha iyi anlamak için bu videoda bir rezervasyon işlemiyle oynuyoruz. Rezervasyonlar Resmio web sitesi üzerinden, PC üzerinden ve iOS app'ı üzerinden de yapılabilir. Grafik gösterimi bazen farklıysa işlevleri aynıdır. Her iki versiyonda da alınan tüm işlemlerin ana genel bakışı.
Reservierung.
Web sitesinde tablo simgesine iki kez tıklayarak tablo planı görüntülenen genel sayfa ön izlemesine geçildikçe netlik önemli ölçüde artırılabilir. Örnekte gerekirse zaman pencerelerinde bulunan 5 rezervasyon vardır.
Frühstück, Mittagstisch, Abendessen.
Bunların kombinasyonları daha önce sıralanabilir. Bu seçime ek olarak daha fazla temsil formları 3 gri nokta ile seçilebilir. Seçenek sunumuna benzer.
Woche. Timeline.
iPad. Durum tüm temsil biçimlerinde bulunabilir.
Status.
Örneğin, siparişlerin durumu.
Bestätigt.
Çünkü bir yandan otomatik onay fonksiyonu aktif hale getirilirken, diğer yandan yeterli kapasite hala mevcuttu. Hazır yerler ve tablo planındaki değişiklikler hakkında daha fazla bilgi için video.
Resmio Grundeinstellungen.
Bu, siparişten konuğun ilerlemesine kadar olan tüm aşamaları içerir.
Status. No Show.
Durumu veya bir kaydedilebilir.
Stornierung.
Burada olduğu gibi otomatik bildirim etkinleştirilmişse, atlanır.
Platziert.
Yalnızca tablolara otomatik bir atama, örneğin daha büyük gruplar için işe yaramazsa veya normal bir konuk tablo isteğini ifade ederse bir yerleşim gereklidir. Durum da geliyor.
Platziert. Walk-ins.
Bu yüzden kendiliğinden dönen misafirler için kim daha sonra bu video tartışılacaktır. Daha geniş bir anlamı var. Buna göre fazla otomatik onay.
Unbestätigt.
Statü değişikliği ile konuğun istatistiği ayarlanır.
Angenommen.
Konuk yerel evden ayrılırsa, durum.
Fertig.
Tablo planındaki tabloyu serbest bırakan değişiklik, belirlenen standart konaklama süresi dolmadan önce bile. Bu standart prosedüre ek olarak Resmio rezervasyonun daha bireyselleştirilmesi için ek seçenekler sunmaktadır. Rezervasyona tıklayarak, gerekirse tablo değişikliğine izin vermek için diğer tüm ücretsiz tablolar bu rezervasyonun zaman penceresinde listelenir. Tüm değişiklikler, yeni masaların gerekli sayıda koltuk verip vermediğini veya bu takım yıldızda kaç sandalyenin boş kaldığını kontrol edecektir.
Hakkında daha fazla ayarlama seçenekleri sunulacaktır.
Details.
Her şeyden önce sen yapabilirsiniz.
Reservierungsdecks.
Eklenebilir. Bunlar standart bilgilerdir.
Außenplatz gewünscht.
Bu tamamen bilgilendirici.
Decks.
Bunu ekleyerek, örneğin, iç mekana otomatik olarak atanan tablo, dış mekandaki bir tabloyla değiştirilmezse, bu müşteri isteği tablo planındaki el ile değişiklikle uygulanmalıdır.
Decks.
Hangisi?
Decks.
Bu listede görüntülenen, daha önce
Einstellungen, Reservierungen, Tageinstellungen.
festgelegt, burada, aynı zamanda oluşturulan, buna ek olarak, farklı konaklama uzunlukları ve böylece masa engelleme dönemleri planlamak, hem de ve daha fazlası.
Decks. Details. Rabatte. Notizen.
Depozito. Resmio, dijital olarak gelen rezervasyonları yönetmenin yanı sıra, telefonla veya yerinde rezervasyon listesine el ile rezervasyon ekleme olanağı. Buna ek olarak, habersiz konuk kullanabilirsiniz.
Walk-in.
Fonksiyonu da entegre edilebilir. Bu iki manuel fonksiyonun akışındaki tek fark, 1.
Walk-in.
Geçerli tarih ve saat otomatik olarak ilgili alanlara girilir. Bunlar elbette manuel rezervasyon sırasında seçilmelidir. Her iki durumda da rezervasyonu kabul edeni kaydetmek için bir çalışan seçilebilir. Videoda daha fazla çalışanın ve haklarının nasıl oluşturulduğunu öğrenebilirsiniz.
Resmio Grundeinstellungen.
Ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Belki de zaten açık masa planı tüm tablolar için gri işaretleme fark var. Bu, burada görüntülenen engelleme simgesidir. Bu blogu tıklattığınızda gerekirse burada ayarlanabilir, bu blok için tüm ayarları açılır. Tamamen yeni tıkanıklıklar olabilir.
Einstellungen Tischplan. Ausnahmen der Tischverfügbarkeit.
Önce tüm odayı kilitlemek istemiyorsanız, küçük oku kullanarak odanın masalarını arayabilir ve tek tek işaretleyebilirsiniz. Ardından kilit için süre girin ve gerekirse bir yorum. Listeye yeni kilitle karşılık gelen bir satır eklenir. Alternatif olarak yenilenen bir kilit girebilirsiniz. Resmio, Kasım ayının tamamı için pazar kapanışları örneğimizi iki kez reddetti. Bir yandan hiçbir masa veya oda henüz seçilmiş ve diğer taraftan tekrarlama süreleri 30 günden fazla sürmeyebilir. Masa veya oda seçimi hızlı bir şekilde yapılır. Dönemler için, Aralık ayı için bir kilitleme, Kasım ayı için kapanış hemen sonra ayrı ayrı yapılabilir. Ancak daha sonra yalnızca satır satır silinebilir. Günde blok listesine bir satır girilir. Girişteki bir hata, buna karşılık zaman alan bir düzeltme gerektirir.
Ayrıca hakkında
Einstellungen, Tischplan.
doğrudan otomatik tablo atamasında kullanılabilen tablo kombinasyonları eklenebilir. Örneğin, tablo 11 ve 12 olası bir kombinasyon olarak tanımlanır. Her ikisi de 4 koltuk kapasitesine sahiptir. Birlikte, ancak, 2 koltuk katlanır, böylece yeni maksimum 6 sandalye olarak ayarlanmalıdır.